Bu parçada söz edilen yazarla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Galatasaray Lisesi yılları yazarın edebiyata yönelmeye başladığı dönemdir. Bu dönemde Ahmet Haşim'e hayran olan yazar onun gibi şiirler yazmaya çalışır. Deneme de yazar. Ancak bunları yayımlamaz. Yazarın 1930'larda Fatma İrfan'a yazdığı mektuplardan da bu yıllarda Haşim'i sevdiğini öğrenmek mümkündür. Yazarın Haşim'i sevmesi onun bu yıllardaki kişiliğiyle ilgili ipuçları vermektedir. Edebiyata yöneldiği dönemden bahsedilmiştir çünkü ifadede Galatasaray Lisesi yılları geçmektedir. Genç şairleri etkilediğine dair herhangi bir ifade metinde yer almamaktadır. Deneme türünü de denediğine yine metne baktığımız zaman deneme de yazar ifadesinden C şıkkında görebiliyoruz. Sevdiği şaire burada Ahmet Haşim'e hayran olduğunu okuyoruz. Demek ki D şıkkına da değinilmiştir. Edebi kişiliğinin Haşim'den etkilendiğine son cümleye baktığımız zaman Haşim'i sevmesi onun bu yıllardaki kişiliğiyle ilgili ipuçları vermektedir. Zaten onun gibi şiirler yazmaya çalışır ifadelerinden ve Fatma İrfan'a yazdığı mektuplarda da Haşim'i sevdiğini öğrenmek mümkündür cümlelerinden E şıkkında değinildiğini görüyoruz. Cevabımız genç şairleri etkilediğine ifadesidir. Çünkü böyle bir ifade metinde yer almamaktadır. Cevap B şıkkıdır.